Merhaba arkadaşlar, bugün size WordPress'in en önemli eklentilerinden All in S E O eklentisinden bahsetmek istiyorum. All in S E O en çok kullanılan S E O programlarından bir tanesi ve WordPress'in en popüler eklentisi. Peki nasıl yüklüyoruz? Öncelikle şuradan hemen bakalım. Eklentilerden yeni ekle diyoruz. Ve burada açılan kısma All in S E O diye yazıyoruz görüldüğü gibi. All in S E O hemen geliyor, zaten daha önce indirmişiz. Ve program hemen burada görülüyor. Gördüğünüz gibi yüklenmiş. Bakıyoruz. Buna sadece şimdi kur diye düğmeye basıyoruz ve hemen program kuruluyor. Daha sonra aktif ediyoruz. Biz burada daha önce yüklediğimiz için yükle eklentilere geliyoruz. Yakın burada All in S E O. All in S E O kurulmuş. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi All in S E O. Evet. Hemen genel ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarları güncelle diyoruz. Bakın, eklenti hoşuma gitti. Bağış yapmak istiyorum. Bunu işaretlemenize gerek yok. Standart U R L'lere klik atıyoruz buraya. Daha sonra No Permission for Canonical U R Ls diyoruz. Bunu işaretlemenize gerek yok. Burada işaretleyeceğiniz Set Protocol for Canonical U R L. Orijinal başlığı kullan. Etkin diyelim buna biz. Use Schema Markup click diye işaretleyelim. Önemli olayları kaydetmesini isterseniz isteyebilirsiniz. Daha sonra ana sayfada ana sayfa başlığına istediğiniz kelimeleri yazıyorsunuz. İlgili sitenin içeriğiyle alakalı. Bunları yazdıktan sonra ana sayfanın açıklamasını yazıyoruz. Mesela siteniz bir turizm sitesi olabilir. Buraya turizm, işte e, oteller hakkında genel bilgi yazabilirsiniz. Otel fiyatları yazabilirsiniz. Eğer haber sitesi ise en güncel haberler diye belirtebilirsiniz gibi birçok şey yazılabilir. Daha sonra ana sayfanın açıklamasını yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde e, sitenin konseptine uygun bir yazı yazabilirsiniz. Mesela en uygun oteller burada gibi. Anahtar kelimeler, otel, ucuz otel, otel, e, her şey dahil oteller gibi her biri arasında virgül koyarak yapılabiliyor bunlar. Daha sonra Use Static Font Page, statiğe gerek yok, pasif yapabilirsiniz bunu. Anahtar kelimeler etkin diye işaretliyoruz bunu. Meta anahtar kelimeler için kategorileri kullan. İsterseniz bunu da onaylayabilirsiniz. İster onaylamayabilirsiniz. Meta anahtar kelime için etiket kullan. Aynı şekilde onaylıyoruz. Burada da aynı şekilde onaylıyoruz bunu da. Başlık ayarlarında başlıkları biçimlendir. Etkin diyoruz. Başlıkları büyük harfe çevir. Evet, büyük harfi olsun. Kategori başlıklarını büyük harfe çevirsin. Evet. Bu kısımda herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Daha sonra özel yazı ayarları. Özel yazı türleri için S E O etkin. Yalnızca bu yazı türleri için S E O. Her ikisini de işaretliyoruz. Ortamı da işaretleyebilirsiniz.
Gelişmiş seçenekleri etkinleştir. Pek bir gerek yok buna. O yüzden pasif yapabilirsiniz. Görünüm ayarları. Özel yazı türleri için sütun etiketlerini göster. Yazıları işaretliyoruz. Bunu da aynı şekilde ortamı da işaretleyebilirsiniz. Yönetici bölümü menüyü göster. İşaretliyoruz. Bunu da üstteki menüyü göster. Bunu da işaretliyoruz. Buraya isterseniz e, Google Web yöneticisi araçlarına kodunuzu girebilirsiniz. Ama isterseniz de direkt e, başka yerden tema ayarlarından header kısmına girmeniz mümkün. Burada da Google ayarları, Google Pro devreye sokulsun mu? Bunları isteğiniz doğrultusunda işaretlemeniz mümkün tabi. Buradaki no indeksleri kesinlikle hiçbir şekilde no index'i kullanmıyoruz arkadaşlar. Hiçbirinde no index kalmasın. Aksi takdirde o bölgeyi indekslemeyecek arama motorlara. Gelişmiş ayarlarda açıklamalar otomatik oluşturdu. Evet. Onun dışında herhangi bir işaretlemenize gerek yok. Daha sonra ek yazı başlıkları. Bunları herhangi bir yazı girmiyoruz ve ayarlarımızı güncelliyoruz. Şu andan sonra artık All in S E O eklentisi en sağlıklı şekilde hizmet vermeye devam edecek. Bir sonraki eklentide görüşmek üzere arkadaşlar.